Merhaba Metin. Ne hissediyorsun?
Balkon kilitli değil mi?
Seni yerim.
Ne hissediyorsun?
İyi.
Tatile gidiyoruz, heyecanlı mısın?
İyi.
Baba bey, heyecanlı mısınız?
Biraz değilim ama. Sende anahtar var mı? Bunu alayım mı ben?
Bende anahtar yok, ben anahtarı...
Vlog, He-Man Metin, her şey yüklendi. Senin duyguların neler? Heyecanlı mısın? Çetin Bey, kaçta burada olmamız gerekiyordu?
E, altıda burada olmamız gerekiyordu. Şu an arabadan indik.
Hı hı. <laughs>
Yani böyle dakik insanım. Kimse kusura bakmasın.
Teş- teşekkürler, teşekkürler.
Maalesef şu an doksanla gitmek zorundayım çünkü trafik var. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? beş otuz birde çıktık otoparktan bak. beş buçukta çıkacaktık. beş otuz birde çıktık.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Videonun ortasında bir video girişi yapıyorum. Sabahın köründe gözümden uyku akarken böyle enerjik bir giriş olabilir miydi? Olamazdı. Şimdi kahvaltımızı ettik. <laughs> Elif ablamlarla da görüştük. Beraber şimdi yola tekrar koyulduk ve Çeşme'ye doğru yola çıkıyoruz. yedi yıldır planladığımız, yaklaşık yedi yıldır planladığımız tatile e, bu yaz sonunda çıktık. Ve hep beraber Çeşme'de, İş Bankası'nın sosyal tesislerinde harika bir on gün geçireceğiz. Sizleri de bu yolculukta aramızda görmekten onur ve gurur duyarız. <laughs> Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim.
Bakalım.
Oh yarabbim.
Oh, temiz temiz çöpümüz de yok.
Oh.
Oh.
Ne kadar aşık olamazsın, birisi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın, benim bir kalbim var. Hadi diyelim biri çok deli sevdi, senin için her şeyi her şeyi verdi. Bir gün olur sana bel kıvırırsa binlerce dansöz var. Şimdi odalara doğru gidiyoruz. Bakalım odalarımız birbirine yakın mı? Ve ne durumdalar?
Ha, onlar iki yüz işte. Onlar iki yüzün ilerisi yok.
üç yüzün ilerisi orası. Dedi ya bence bu tarafa doğru büyüyorsa buraya gidelim dedi ama oranın sonu yok vardı yani.
İşte ay, oranın sonu olmasa orada alır zaten de yani.
Odayı bulamadık.
Bunların da arkası olabilir ya. Aa, şunlar, onun şunlar değil mi? O binalara bakmadık hiç.
Baktık ya.
Baktık oradan indik.
Hayır, şunun arkası.
Tamam oradan indik.
Biz burayı görmedik ki.
Biz böyle geldik, bir şey diyeceğim. Şuraya kadar geldik.
<laughs>
Ben Melis dedi ki burayı takip etmemiz lazım. Biz kıza dedik ki orada oda yok. Oradan kapıyı açtılar. Buranın girişi ayrı. Buraya park edecekler arabayı.
Aa.
Ha.
Herkes Melis'ten özür dilesin.
Siz on yedi miydiniz?
Evet.
Özür dileriz Melis.
Yukarıdasınız.
Ne demek ne demek.
Biz bu kattayız.
Şurası bizim oda.
Giriş nasıl?
Dol dol dol. Balkondan girebileceğini hiç zannetmiyorum ama.
Ya Allah Allah.
Kapısı burası zaten bak.
Aa. Dol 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 dol.
Terk mi lan? Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki. Ayakkabıyla girelim bence.
Bence
Birlikte devam ki bence.
Bence de. Evet, komple öyle.
Oo. Aa, Ranza.
Sende perde var bak arada.
Evet.
bence bir odada biz kalalım, bir odada annemler kalsın.
Oldu senin.
Klima görmemiş masum köylü.
Oo.
Abart, biraz daha abart. Harika. Muhteşem oyunculuk Flash T V. Odamız çok küçük. Bundan yakınıyoruz. Dolap sadece bu. Buraya herkesin şeylerini
Oğlum şu klimayı kapat, baban hasta oldu.
<laughs> sıkıştırdık.
Adam battaniyeyle geziyor, baksana hala.
Kapat Metin, kapat bari.
yirmi beş derecede açık ya. yirmi beş derece gayet ılık bir hava.
Tamam, yapacak bir şey yok, adam üşüyor. Aa.
Çıkar şunları.
Sen şu an üşümüyor musun?
Hayır.
Ne üşümesi ya? Gayet ılık normal bir hava.
Nasıl üşüyeyim aşkım, hareket halindeyim. Şu an yanmıyorum ben, yanmıyorum.
Ha, ne oldu? Başın göğe mi erdi?
Selam arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşırı tarzım ve denize gidiyorum. Gözlüklerimi yeni aldım. Şapkam vardı zaten. Bunu da yeni aldım. Acayip serinlik veriyor. Çok iyi. Böyle bir eteğim var. Uzaktan. Şöyle bir etek.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Yeni fark ettim.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Deniz hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, şöyle deniz bence çok güzeldi. Ee, başkalarından duyduğum yorumlara göre Maldivler gibiymiş. Şahsen Maldivlere hiç gitmedim. Ama katılıyorum.
<laughs>
Öyledir. Ee, görmüştüm resimlerini. Ee, güzeldi. Girdiğim en güzel denizlerden biri diyebilirim. Çok temizdi.
Eğlendiniz mi?
Evet, evet. Özellikle söylemek istemediğim bazı anlar vardı.
<laughs>
Metin'in beni sırtına attığı gibi. Ee, gayet güzel anlardı. Eğlendik.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Peki Metin Bey'e dönersek.
Rica ederim.
Sardı.
Metin Bey, biraz cümle kurun lütfen. <laughs>
İyiydi.
Hadi ya, cümle kur.
altmış.
Selim'e katılıyorum.
Bence en güzel cümleyi kurdu yani.
Elif Hanım. Elif Hanım. Elif Hanım. Merhaba.
Merhaba.
Deniz hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok tuzluydu ama çok güzeldi. Ama çok tuzluydu.
<laughs> Tamam. on üzerinden kaç vermiştiniz acaba?
<laughs> Yedi buçuktan sekiz verdik.
Ben de çok tuzlu olduğuna katılıyorum ve dalgalı olması kötü. Bir de e, şimdi burası kum ama bu sahil denize açılmıyor, yani kum olarak denizle
Suikast.
kum olarak denizle birleşmiyor. Arada beton var. Yani taşın arkası deniz gibi. Yani çektim zaten de gördünüz. İşte o oradan da puan kırıyoruz. O yüzden yedi buçuktan sekiz oluyor. <laughs> Bu, buna beraber karar verdik.
Aynen.
O yüzden aynı puanı verdik. Bu arada gözlüğümü de çok beğendim. Bunu da dipnot olarak eklemek istiyorum.
Bakmıyorum biz telefonda ne yapıyoruz? Subway Surf oynuyoruz.
İnternetim yok.
Yazık.
Şu an ablam eksi seksen yedi.
O bitince mi öyle oluyor?
Evet.
Demiyorsunuz ki abi, biz de biteriz yani. Dur.
Sana yaptım bunu.
Teşekkür ederim.
Bu kadar karanlık bir şey olamazdı gerçekten. İkinci günün akşamındayız. Ee, bugün de dünle pek farklı değildi, aynıydı. <laughs> O yüzden pek bir şey çekmedim. Denize falan girdik. Akşam Çeşme'yi gezdik ama onu da çekmedim. Çünkü daha önce Çeşme'nin oralarını ben gezmiştik ve çekmiştim. O videoyu da şuradan bulabilirsiniz. Ailemle beş yıldızlı otel tatili. Muhteşem bir videoydu ve muhteşem bir oteldi. O yüzden onu da izleyin. Şu anda da Şu anda oyun masamızda oturuyoruz ve bir takım oyunlar oynayacağız yine gecemize şenlik katan. Bu şekilde hayatımız devam ediyor. Önemli bir gelişme oldukça ben bu kamerayı açacağım. Neler hissediyorsun?
Kolay bir maç oldu.
Yendi.
Yok gelmezse alıyorum işte. Ona göre.
Gelmezse atlarsınız.
Tur atlarımı hiç affetmem. Mehtap Osman. Hop şöyle hazırladım da.
Senin de düşüncelerini alalım tavla turnuvamız hakkında.
Yani bilmiyorum, tuhaf oldu. Tavla oynamayı bilmediğim için çok yorum yapamıyorum.
<laughs>
<laughs> Ben izlemeye geldim.
Babamla Metin e, kaydolmuşlardı. Sonra tek sayıda insan olduğu için annemi de kattılar. Sonra annem de istemediği halde girmiş oldu. Dedi ki neyse ilk tur elenirsin bilerek falan dedik. Ondan sonra şimdi annemin rakibi yok. <laughs> Boş. Annem, adam gelmezse annem hükmen ikinci tura çıkıyor. Ve Metin'in de rakibi yok. Metin de öyle olacak eğer rakibi gelmezse. Bakalım ne olacak. Metin Bey, nasıl geçti oyununuz?
Kazandık geldik.
Kazandık geldik ya. Böyle bir şey olamaz. Yak yaklaşık üç dakika falan sürdü herhalde.
Tamam. Zar bile atmadım, o kadar kolay.
Zar bile atmadı. <laughs> Rakibi gelmeyince kazanan Metin. Annemin rakibi gelecekmiş. Şanssızlık. Keşke Metin'inki gelseydi de anneminki gelmeseydi. Osman Bey gelene kadar annemle Metin oynamaya <laughs> karar vermiş.
A few minutes later.
Evet, annem e, kaybetmek amacıyla girdiği oyunu eli kazandı. Ve Metin de zaten kazandığı için şu anda annemle Metin beraber oynuyor. Bakalım kim kazanacak. Babam elendi.
A few minutes later.
Evet Metin Bey, en son annemle oynuyordunuz. Sonraki gelişmeleri alabilir miyiz?
Evet, annemi yani annemle oynayarak yarı finale kaldığım turnuvada yarı finalde elendim.
Yarı finalde elendiniz. Olsun. Kalbimiz seninle.
Tabii.
Tek oyunla yarı finale kadar çıkan koca yürekli Metin.
Koca yürekli.
Bu da koca yürekli tavlayı yeni öğrenen arkadaşı Selim.
Evet bugün.
Sabahtan beri tavla oynuyorlar. İyi yaptın yani şu çocuğa da öğreterek.
Doğru. E tabii.
Tabii.
Burada şimdi denize kim girecek?
Biz
Biz.
Hadi girin o zaman.
Ben de geleceğim.
görüşürüz.
Elif ablam da geliyor.
Dilimden yatıyorum, aman Allah çok seviyorum. Yana yana kül oldum, bir esmere kul oldum.
Trabzonspor. Niye sana çıktı lan bu?
Yana yana kül oldum, bir esmere kul oldum. Ey yar ey, şakırım bülbül oldum, şakırım bülbül oldum.
Güzel.
Kuş dili bilmez
Ha.
Derken erkek şey yap.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Dört tane kırk yaşındasın.
<laughs> Aman.
Hadi bir dilek tut.
Ay hangi kameraya bakacağım?
Eşlik etseydik keşke, sessizlik oldu.
Üfle.
Dur önce poz ver.
Bravo.
Bravo, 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 bravo.
Pasta da güzelmiş vallahi ha, böyle profiterol havasında.
Abi bıçak kesmiyor. Bir dakika, hallederiz abi onu o zaman.
Kesiyorum.
Nasıl kesiyorsun?
Şöyle ortadan.
Yanlış.
Yanlış hocam.
Öyle, öyle yapılmıyor mu?
Ya sen bir kesme biraz.
Ama tam...
İkiye bölüyorum.
Ha, tamam. Doğru.
Bölüyorum.
Dur.
Tamam.
Ben halledemem, sen halledersin.
Ama işte yedi.
Ha, getirdin mi tabakları? Tamam, o zaman gerisini ben hallederim.
Tabaklarını tamam.
Niye kimse alkışlamaz?
Bravo.
Babamın sekizinci kere falan.
Benim de yedi yüz elli.
Ne hissediyorsun?
Çok mutluyum, kardeşim on sekiz olduğu için.
Aman abi.
Kusura bakma saklayamayın, üstüne oturdum.
Bir şey.
Teşekkür ederim.
Ee...
Ona gülüyordum.
Dur tamam alacağım alacağım. Teşekkürler.
Her şey gönlünüzce olsun.
Amin inşallah.
Hayatta istediğin her şey.
Tamam, Selim on beşinci kere.
Ay çok beğendim. <laughs>
<laughs>
Yes.
Selim mi aldı sen mi, ona göre bence.
Ben.
Ben seçtim.
Selim aldıysa beğenmedim.
Ben seçtim. Beraber aldık ama ben seçtim.
Oo, bu Selim'in giydiğine benziyor. O en beğendiğim. Güzel, çok iyi. Bir şey diyeceğim, gerçekten çok iyi.
Evet, bayağı iyiymiş.
Harbiden beğendim, şaka yapmıyorum. Bu giyilir mi şu an?
Hadi kameraya da bir şeyler söyle.
Kaç oldu bu bana?
Geç olsun güç olmasın.
<laughs> Evet. Toybox Metin'in çantası. İskambil. Uno. Jungle Speed. Başka ne çıkacak? O da kartı. Gerekli olan her şey.
Bitti.
Toybox Metin.
Toybox Metin. İyisin.
Çok iyi. Oo.
Neymiş görsün alem.
Heyecanlı mıyız gençlik?
Bir hayli zaman düştüm yine yollara.
Merhaba. Evet, e, şu an Aqua Park'a geldik ve Aqua Park'a geldik ve bir sürü kaydırağa bindik. Çok güzeldi. E, şimdi yorumlarınızı alıyorum. Evet.
Teker teker mi yorumlayayım?
Yani genel olarak yorumla.
Bence çok iyi mekan. Yani paramızın karşılığını aldık gibi. Bayağı.
Güzel. Yeterli bir yorum.
Yani e, katılıyorum, hem işte temizlik olsun, hizmet olsun. Ya verdiğiniz paraya tamamen değdiğini düşünüyorum.
Kaydıraklar bayağı iyi.
Evet, bayağı, bayağı.
Selim abla, Selim abla. Elif abla ve Selim'e katılıyorum.
<laughs> Metin zaten başka bir şey söylesen.
Evet.
Menümüz de şu şekilde. Görüyorsunuz menümüzü. Burası, burasının adı Oasis Aqua Park. Bir sürü kaydırak var. İki tane e, yüksek var. Biri kapalı, biri açık. Bir çocuk oyun alanı var iki tane. İki tane normal havuz var böyle yüzmelik. Bir tanesinde jacuzzi gibi böyle fışık fokurtu, fokurtulu sular var. Sonra bir tane daha büyük kaydırak var. Sonra bir tane kobra var. Böyle geliyorsun. Böyle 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 yaptığım bir şey.
Kobra çok iyi.
Böyle bir kobra var.
Aşırı iyi.
Sonra roket var. Roketi de bilirsiniz, hep videoları çıkıyordu karşımıza. Böyle duruyorsun, sonra bir anda şey yapıyor, iniyor ve sen aşağı düşüyorsun. Kayıyorsun, öyle bir şey. Onun dışında işte küçük kaydıraklar falan da var birkaç tane. Sifon var bir tane, böyle döne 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 en son aşağı düşüyorsun falan. Öyle hepsi birbirinden farklı yani. Aynı kaydıran farklı renkteki halleri değiller yani. Hepsinin kendine özel bir şeyi var. O yüzden güzel. Tavsiye ederim gelmenizi. Kesinlikle paranızın hakkını verdiğini düşünüyorum. Teşekkürler.
Magnum Store'a geldik. İnanılmaz bir kuyruk var. Değecek mi bilmiyorum.
İnanılmaz.
İnanılmaz bir kuyruk. Ee, beyaz çikolata kaplamalı, sütlü çikolata sos olsun. Teşekkür ederim. Bitti şimdi, yedik. İlk ısırık mükemmel bir tattı. Sonra ağzım alıştığı için olabilir. Bozuldu. Birkaç malzeme daha olsa elli liraya biraz daha değebilirdim. Ama yine de iyiydi. Arkadaşlar burası bir yol. Buradan insanlar yürüyor. Burada insanlar yemek yiyor. Burada insanlar yemek yiyor. Buradan insanlar yürüyor. Aşağıdan buraya kadar geldik. Ve bu yola kaçıyoruz şu an. Teoman konseri bulduk. Bir kar tanesi kondilimin ucuna, bir kar tanesi her yazında. Kondilimin ucuna bir kar tanesi her yazımda, bir kar tanesi yol kondilimin ucuna, bir kar tanesi her yazında. <laughs>
Konuşabilirsin. Melis onları kesiyor, şey yapıyor. Hiç sıkıntı yok yani.
Lan yavaş tamam.
Hızlı geliyor gerçekten.
Tamam yavaş.
Sinirlendi güneş, bak kırmızı kırmızı geliyor.
Sizin yüzünüzden. Nerede bu güneş dediniz? Harbiden ha, yarısı çıktı neredeyse.
Şu an korumasız bakmak güvenli mi?
Ölmeyiz bence ya. Ama kıpkırmızı.
Evet ya. En sevdiğim alev topu. En sevdiğim alev topu. Güneş yerinde, her şey yolunda. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru. Şimdi süper.
Bu parlıyor ya.
Bu da benim güneşim.
Ya. Arkadaşlar güneş doğuyor.
Aşırı hızlı doğdu.
Çok hızlı doğdu ya. Evet Metin Bey, doktor bey.
Hı.
Neler hissediyorsunuz?
Bekliyordum.
Bekliyordum. <laughs> Zaten tıp kazanacağım belliydi diyordum. Başka bir tercih yapmadım.
Tabii.
Oğlum belim ağrıyor. Şu belime bakıversen. <laughs> Evet, Çapa Türkçeli oldu kardeşimiz bu sabah açıklandı sonuçlar. Teşekkür ediyoruz.
İyi günler.
İyi günler. Saçın mantıklı.
Çok mantıklı. Bay bay. <laughs> Yeto.
Az önce de gördüğünüz gibi artık dönüş yolundayız ve Bursa'ya girdik mi?
Evet.
Bursa'ya girdik. Çeşme tatili vlogumuz da bu kadardı. Çok güzel bir tatildi. Çok eğlendim ben. Ve herkesin de çok eğlendiğine inanıyorum. O yüzden mutluyum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki haftada yine bir Meliland videosunda görüşünceye dek hepinize hoşça kalın.